Bomba gibiyiz. Hazır mısınız siz de İspanya'yı, Barselona'yı gezmeye? Günaydın, günaydın, günaydın. Sıcak İspanya'dan, kavrulan İspanya'dan herkese merhabalar. Bomba gibiyiz. Hazır mısınız siz de İspanya'yı, Barselona'yı gezmeye? Bu arada gözlüğüm nasıl? Andorra'dan aldığım ucuz gözlük. Editör soracak şimdi ne kadar diye. Çıt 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 oraya yazarsın. <laughs> Ama çok güzel, çok kaliteli. Hoşuma gitti. Ee, polarizeymiş, duplo polarizeymiş. Ee, görüntüsü muhteşem. Başka bir dünya görüyorum şu anda ben. Evet, Barselona'yı gezeceğiz. Barselona'nın şehir merkezini, önemli binalarını bugün gezeceğiz. Enerjimiz bol. Dinlendik. Burası da deniz kenarında bir marinesi. Sembol binaları var burada. Karşı taraf uçta o binayı devamlı gösterirler zaten. Böyle gezeceğiz. Deniz yok. Yani plaja girmeyeceğiz. Sahilde güneşlenmeyeceğiz. Şehir merkezini, işte ünlü yapıtlarını hep beraber gezip göreceğiz. Bu arada ayrı bir detay vereyim. Çok güzel bir detay. Evet, Memoli bisikletsiz olmaz. Bisiklet kiraladık. Otelin bisiklet kiralama e, hizmeti de varmış. Günlüğü on beş euro. Pahalı gelebilir. Evet, araba kiralama kadar aşağı yukarı. Arabamız da var. Ama şehir merkezinde gezmenin, rahat gezmenin, arabayı park ettin, park ücreti, işte metro, şu bu falan diyene kadar e, bisiklet daha kolay geliyor. Bir de sevdiğimiz için. Kamerayı da buraya bağlayacağım. Böyle hep beraber Barselona sokaklarını beraber gezeceğiz. Yani sizi, sizi geziyormuş gibi hissettireceğim bütün sokaklarında. Ünlü Gaudi'nin tamamlanmayan bir eseri var ya. Adamlar yani bir işi bitirememişler. O bile meşhur olmuş. Oraya gidiyoruz.
Bu arada Barselona sokakları. Ya yine pedal çeviriyoruz ya. Güzel ya. Pedal çevirmek çok güzel bir şey. Bak orada ışıkta durdular. Biz hemen dırırt. Trafik yok, ışık yok, polis yok. Mazot derdi yok, parking derdi yok. Tavsiye ederim. Şehir merkezlerini, tabii çoluk çocuk durumuna göre büyük şehir merkezlerini bisikletle, bisikletle gezin. Bisiklet yolları da yapmışlar güzelce. Palmiyelerin ortasından. Güzel. Gaudi'nin eserine giderken burada da farklı bir eski bir bina var. Biraz sonra da oraya bakarız. Neymiş ne değilmiş. Karşısı yakın duruyor. Yakın gibi duruyor ama çok yakın değil. Gidelim görelim. Burada da tramvay yapıyorlar herhalde. Yol çalışması var. Bisiklet konforu böyle bir şey. Bak aracımızı bu kadar kalabalık neredeyse kilisenin içine sokacağız. Hiç. Hemen geldik tak diye bağladık. Şimdi olaya doğru hareket ediyoruz. Gaudi'nin tamamlanamayan eseri. Barselona'nın sembol simgelerinden bir tanesi. İçeriye gireceğiz ama nereden gireceğiz? Kalabalık. Kötü bir haberim var size. Benim için de çok kötü oldu, şok oldu. Bugün yeri yok. Sadece bilet online internetten alınıyormuş. Yarın yer yok. Öbür gün yer yok. Yani üç gün sonraya girebiliyormuşuz. Onu da internetten alacağız. Ya bunu da bilmiyordum. Çok kötü oldu yani. Ayarlayıp gelirdik. İçerisine girmek isterdim, göstermek isterdim sizlere. Ben de ta buralara kadar gelmişim. Yani içini girip görmek isterdim ama bir drone görüntüsü atarız size. Ee, özür diliyorum. Özür dilerim gerçekten. Ben de çok üzüldüm.
Bütün gezilecek yerler böyle değildir inşallah. Yoksa böyle dışarılarından gezeriz, çekeriz, döneriz. Buradan size küçük bir bilgi vereyim. Bura ünlü mimar Gaudi'nin bin sekiz yüz seksen üç yılında yapımına başlanan bir eseri ve hala tamamlanamayan, bitmeyen en önemli özelliğinin bu olduğu bir kilise. Buranın hemen bu tarafında da döndüğümüz zaman da güzel bir park var. Küçük ama şirin. Casa Mila. İspanyolca'da casa ev demek. Yine Gaudi'nin ünlü eserlerinden bir yere geldik. Casa Mila'ya geldik. Dış mimarisiyle ünlü. Dış mimarisi taş ocağını andırıyormuş. İçerisine yine maalesef giremeyeceğiz. yirmi beş euro parasından değil ama dolu. bir iki günlük dolu. Buraya yirmi beş euro yine vermezdim ben. Ama biraz önceki kiliseye verirdim. Ora otuz altı euroydu. Ama bilet yoktu. Belki bir drone görüntüsü falan buluruz sizler için. Yine Gaudi'nin güzel bir eserine daha geldik. Casa Batlló. Hemen Casa Milo'nun yedi yüz metre yakınında. Buranın özelliği de çatısı ejderha yapılıymış. Yine bilet internetten alınıyor. Yine yer yok. Ama söyleyeyim, girmezdim içeriye. yirmi dokuz euro girişi. Müze olarak kullanılıyor. Yani yirmi dokuz oraya ver, yirmi beş oraya ver, otuz altı oraya ver. Yani bir kiliseye girmek otuz altı euro. Düşünün. T L'ye çevirmeyin diyeyim, derim ben size. T L'ye çevirirseniz moraliniz bozulabilir.
Bisikletle Barselona turumuz tam gaz devam ediyor. Kafamızın üzerinden de kuş geçti. Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Kısacası, açıkçası Barselona'nın Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Plaza de Catalunya'dayız. Burayı da böyle ufak bir gösterelim size. Sonra başka bir yere. Bisiklet şiddetle tavsiye ediyorum. Bütün büyük şehirleri bisikletle gezin. Çok rahat, kolay ve hızlı oluyor. Barselona'da serin bir hava var. otuz iki derece. Barselona için serin. Normalde kırk, kırk beş, elli derece sıcaklıklar olması lazım. Bisikletle çok rahat geç gezebiliyoruz. Püfür püfür eserek. Eminönü'nü andırmışlar burayı da, çakmışlar. Salih. Bayağı kuş var. Oo, çocuğun elinin üstünden yiyorlar. Bak kafasına koydu annesi. Barselona sokaklarında tam gaz devam ediyoruz. Bisikletin rahatlığını bir daha söyleyeceğim. Gerçekten çok rahat. Bisiklet yolları var. Burası da ağaçların altındaymış, gölge yapıyor. O da çok güzel. Başka bir mekana doğru ilerliyoruz. Burası biraz daha uzakmış. Yani bir altı kilometre en son noktadan oraya doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş gittiğimiz için de bir yirmi yirmi beş dakika sürüyor ama arabayla da gitsek yani en az o kadar sürer. Üstüne bir de park yeri ara. Dolu park parası ver. Sonra geçti geçmedi stresiydi şuydu buydu bulduydun. Öyle değil. Götürüyorsun en yakın yerine kadar gidiyorsun. Sonra oraya bağlayıp geziyorsun. Süper bir şey. Üstü açık otobüsle Barselona turu da yapabilirsiniz. Ama bizden demesi bisikletle yapın.
Tabii yaşınız ileri ise, bisiklet kullanmasını bilmiyorsanız ve çoluk çocuğunuz varsa otobüsle de yapabilirsiniz. Tam doksan dokuz bin üç yüz elli iki kişilik bir stat. yüz bin değil, yüz bin olsaymış ne olurmuş. Barcelona'nın Nou Camp'ına geldik. Barselona stadına geldik. Burada Barça Store var. Şu anda stada girilmiyormuş. Yaz dönemi tamirat var ama aktiviteler var değişik. Ee, tikeler alabiliyorsunuz. Basic tike diyor. Tur. Müzeyi gezebiliyorsunuz. Orada üç boyutlu gösteriler falan varmış. Üç boyutlu stadı gezebiliyorsunuz. Ee, ve total elli iki euro. İndirimliymiş. seksen beş euroymuş. elli iki euro girişi. Ee, burada Barça Kafe var. İçeride gezdiğiniz zaman müzeyi falan fotoğraf çekiyorlar. Fotoğrafı satıyorlar burada. Meraklılarına da buraya gelip gezebilirler. Ama şu anda stadı gezemiyorsunuz. Tadilat var. Vinçler falan vardı, gelirken gördük. Buradan da bir Fenerbahçeli olarak Arda'nın şahsi olarak gitmesini istemiyorum ama yani gelsin ya, genç yani, Türkiye'den çıksın kurtulsun yani. İkinci Arda'yı da, Arda Güler'i de bu statta izleyelim. Hem de iyi izleyelim yani. Ee, Arda Turan'dan on kat daha başarılı olsun. Buranın starı olsun, yıldızı olsun, on numarası olsun. Messi'yi geçsin. Şöyle gururlanalım değil mi? İnşallah. Gerçekten çok temiz de bir çocuk belli. Tertemiz bir çocuk var. Kalbi tertemiz. Kabiliyeti on numara. Çıksın Türkiye'den gelsin burada başarılı olsun. Bu da Barça'nın gezen otobüsü. Bir şeyler atıştırmak için. Stat zamanında tabi buralar acayip bir şeydir yani. Kalabalıktır. Ana baba günüdür. Barça Store'dan hariç burada da yine böyle Bangola'da formalar falan var. Çocuklar buraya geldi mi tabii farklı bir şekilde eğlence de yapıyorlar.
Denemeler var burada. Oo, kaleci çok iyi ya. Birisi mi basıyor? Ne yapıyor? He? Bak. Çok iyi. Elemana bak bak bak. Kaleciye ha, zaten ortaya vurdum ya. <laughs> Çok enteresan. Anla. Yapay zeka böyle bir şey. Atamadı. Atan var mıdır ya? Sola ayak ha. Güzel vuruyor aslında da. Yavaş. Bu yapay zeka kaleci çok iyi. Stadı görüyorsunuz arkadaşlar. Vinçler kalkmış. Bayağı her tarafta vinç var. Biraz durduk, kimse atamadı ama Messi atıyormuş yani. Videolar varmış. Merak edenler baksın ama parça kahvede içelim ya. Parça da içelim de Arda Güler gelsin, buranın yıldızı olsun. Şöyle biz de geldiğimizde gezdiğimizde havalı havalı gezelim. Türko Turko diye. Barselona'nın dar sokaklarından başka bir güzel mekana doğru ilerliyoruz. Ah, keyfimiz on numara. Moralimiz iyi, gücümüz iyi. Hava idare eder otuz bir otuz iki derece. Buraya araba girmiyor, sadece bisiklet, motor ve insanlar. Biz de rahat rahat geziyoruz. Tepelere tırmanıyoruz, tepelere. Araba sen ne geziyorsun burada?
Oy. Yordu, bayağı tepe varmış. Lyon, Orleans bisiklet turu aklıma geldi. <laughs> Elimize aldık bisikletleri. Bu noktaya gelirken bisikletle düşünün yani. Çıkalım mı çıkmayalım mı? Memelo'nun videosu yeter mi yetmez mi diye düşünün. Ben sizin için çekeceğim burayı. İyi spor yaptırdı burayı yine. Oy. Böyle dört beş tepe çıkacaksınız ona göre. Mahvolduk. Ha, e, araba park etme yerleri bulur musunuz bilmiyorum ama yoksa da yürüyeceğiniz. Millet de aşağıya park ediyor. Buraya arabayla girilmiyor. Ev sahipleri giriyormuş. Mekan da geldiğimiz yerde burası. Buraya kadar çıkmanız lazım. Park Güell'e geldik. Burası Barselona'nın tepesi. Güzel bir işlemeli parkmış. İçeriye girip gezeceğiz. Ve Barselona'yı yukarıdan seyredeceğiz. Buradan böyle bir kare alalım. Kötü bir haberim var. Ya aşağıda internette bakmıştım. Bilet vardı. Burada gelir alırız dedik. Dolmuş diyor. Yarın varmış on iki yirmi geçe. Biz de kalmayacağız. Kapıdan sokmadılar. Biz de çatıdan gireriz. Drone'umuz var. Siz kaybettiniz. Yani yapacak bir şey yok. Ne yapacağız? Drone'la gireceğiz. Bu kadar tepeyi spor yapmış olduk ama böyle ilerilere falan da bakalım yine. Çok kötü. Ha, giriş ücreti pahalı değil burası. on euro. Barselona'daki en ucuz yer diyelim. Park Güell. Bakalım buradan köşeden bir yer var. Nereye çıkıyor? Tepeye çıkıyor. Büyük ihtimalle orada da bir izleme yeri var. Parkın hemen kenarında. Park almazsanız oraya çıkarız biz de.
Park burası. Yani şuradan atlarım da neyse. Ayıp olur. Hakka girmiş oluruz. Yoksa şuradan atlanırmış. Evet. Park burası. Yukarıdan da Barselona burası. Anca bu kadar gösterebiliyoruz. Kusura bakmayın. Burası nedir arkadaşlar sizce? Hemen düşünün. Yorumlarda yazın. Ne olabilir? Ben de bilmiyordum. Baktım. Dedim herhalde bir kilisedir. <laughs> Ama öyle değilmiş. Şu anda aktif olarak kullanılan bir hastane. Katalan mimarisinin sergilendiği bir hastaneymiş. Barselona Hastanesi. Farklı. Burası hastane. Hemen bak bu yoldan dümdüz indiğinizde de karşı tarafta bitmeyen kilise. Yakın. Yani yürüme mesafesinde bile gelinebilir. Merak ediyorsanız. İlginizi çektiyse. Barselona'nın sembol binası olan Torre Gloriosa'a geldik. Burası sembol binası. Akşamları güzel ışıklandırıyorlar. Bazı günlerde böyle rengarenk eee, şovlar yapıyorlar. Denk gelmişsinizdir. Burayı da size gösterelim dedik. Bisikletle ortalama olarak yirmi dört yirmi beş kilometre yaptık. altı yedi saatte yavaş yavaş dinlenerek, koşturmadan güzel bir Barselona turu yapabilirsiniz. Ama o gezilecek yerler var. Mesela kiliseye girmedik, öbür evlere girmedik. Onun için tabii biraz daha kısa sürdü. Ama bisikletle böyle bir şehir merkezi, işte önemli binaların önüne, önünden dışarıdan görmek isterseniz ortalama olarak altı yedi saatte çok rahat, stressiz, sıkıntısız, göre göre gezebilirsiniz. Ne diyelim? Artık bir günlük bizden bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmasın. Yarın yeni bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.